Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle anne eli lezzetinde nefis bir nişastasız sütlaç tarifi paylaşacağım. Tam ölçüsünde hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle bir buçuk çay bardağı pirinci şöyle hızlıca yıkayarak bir tencereye aktaralım. Öyle pilav yapar gibi uzun uzun yıkamanıza gerek yok. Nişastasından çok fazla arındırmamaya dikkat edelim. Üzerine dört su bardağı su ilave edelim ve ara ara karıştırarak suyunu çekip iyice yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakalım. Pirinçler haşlanırken dibinin tutmaması için ocağı çok yüksek ateşte açmamaya dikkat edelim. Daha sonra tencereye bir litre sütü ilave edelim. Kaynayıncaya kadar orta ateşte sürekli karıştırarak pişirmeye devam edelim. kırk beş dakika kadar sütlacımızı bu şekilde kaynatalım. Şimdi tencereye bir su bardağı toz şeker ve bir paket vanilyayı ekleyelim. Yaklaşık beş dakika daha pişirip ocağı kapatalım. Tatlıyı sıcak sıcak servis kaselerine paylaştıralım. Bu ölçülerle hazırladığımda ben yedi kase sütlaç elde ettim. Kullandığınız kaselerin boyutuna göre bu sayı farklılık gösterebilir. Sütlaçlar oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına kaldırarak dinlendirebiliriz. Servis etmeden önce üzerine dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben üzerine biraz antep fıstığı serpiştirip kiraz şekerlemeleriyle süsledim. Tarçın veya fındık da sütlaca çok yakışacaktır. Türk mutfağının en sevilen tatlılarından sütlacı nişasta kullanmadan tam kıvamında hazırlamış olduk. Umarım bu lezzetli tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Şöyle bir kaşık alarak sizlere kıvamı da yakından göstermek istiyorum. Herkesin kolaylıkla yapabileceği lezzetli bir tatlı tarifi şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Tarifle ilgili yorumlarınızı, önerilerinizi bekliyor olacağım. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.